Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2020 model Kuga Mk3 Titanium. Aracımızı arkadaşlar bugün adaptif cruise kontrol sistemi, yani otonom sürüşlü adaptif cruise kontrol sistemi, kör nokta ve çapraz trafik uyarı sistemleri yapacağız. Şimdi parçalarımızı göstereyim. Görüldüğü gibi adaptif radarımız, düğmemiz, kör nokta ayna setimiz ve radarlarımız. Bunları bu aracımıza montajını yaptıktan sonra programlayacağız ve aracımıza teknoloji paketi kazandırmış olacağız. Arkadaşlar şimdi sökme ve montaj işlemlerine başladık. Tamponu söktük. Görüldüğü gibi adaptif radarımızı yerine yerleştirdik. Arka tamponumuzu da söktük. Şimdi buraya da kör nokta radarlarımızı yerleştireceğiz. Yerlerimiz şuralar. Radarlarımızı koyacağız. Tesisatlarımızı çekeceğiz. Montaj aşamalarımız devam ediyor. Arkadaşlar şimdi Kuga'mızın montajını bitirdik. Aracımıza adaptif cruise kontrol, otonom sürüşlü, kör nokta uyarı sistemi, çapraz trafik uyarı sistemi ve uzaktan çalıştırma gibi opsiyonları şu an aracımıza ekledik. Şimdi menülerden ayarlarımızı görelim. Sürücü destek menümüz. Gördüğünüz gibi hız sabitleyici, yani hız kontrol uyarlamalı olarak menümüz geldi. Gördüğünüz gibi kör nokta uyarı sistemi, çapraz trafik uyarı sistemi. Şimdi kapatalım. Işıklarını görüyorsunuz. Aynı zamanda açalım tekrar. Diğer ışını da görün. Şimdi aracımıza uzaktan çalıştırma da ekledik. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi menüsü. Bütün her şeyi aktif olarak çalışıyor. Şimdi otonom sürüşlü adaptif cruise kontrolümüzün ayarlarını göstereyim. Limitörümüz gördüğü gibi çalışmaktadır. Şimdi set tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi set yazımız geldi. Bakın şimdi şerit takibinin üzerinde bir direksiyon işareti geliyor. Bu da otonom sürüş. Öndeki araca göre mesafelerimizi arttırıp azaltabiliriz. Şu an otonom sürüşü, adaptif cruise kontrol, kör nokta uyarı sistemi ve çapraz trafik sistemi bu aracımızda aktif olarak çalışmaktadır. Birazdan yol testinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an yol testindeyiz. Otonom sürüşlü adaptif cruise kontrolümüzün testini yapıyoruz. Görüldüğü gibi aracımız şu an 80'e ayarlı. Önümüzde bir araç var. Mesafemizi ayarladık. Öndeki aracın hızı şu an 60'larda. Gördüğünüz gibi şu an önümüzden çekildi ve aracımız hızlanmaya başladı. Yani otonom sürüşlü adaptif cruise kontrolümüz stabil bir şekilde çalışmakta. Şimdi de kör nokta uyarı sistemimizin testini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kör noktamız görüldüğü gibi araç girdi, ışığımız yandı.
Şimdi başka bir araç bulmaya çalışıyorum arkadan gelen. Geldiği zaman diğer aynamızınkini de göstereceğim. Evet, şu an bir motorcu arkadaşımız geliyor. Gördüğünüz gibi onu dahi kör nokta ışığımızı yaktı. Sistemler şu an gayet stabil çalışıyor. 2020 model Kuga Titanium aracımıza yapılan işlemler hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.